Arkadaşlar ben gülüm.
Aa, bebeğin adı Gül mü Minelciğim?
Gel hadi sen de.
Gül bebek. Nereye götürüyorsun Gül bebeği? Gezmeye mi gidiyor Gül bebek?
Ne?
Hmm, arabasıyla geziyormuş. Nereye götürüyor acaba Minel Gül bebeği? Nereye götürüyor Minel? Parka mı?
Evet.
Tamam. Oyun parkına mı yoksa götürüyorsun?
Geldik.
Ah geldi.
Gel bakalım.
Gül bebek geldi gezmeye.
Merhaba arkadaşım.
Ah, Lol mü geldi? Arkadaşı mı yoksa Gül'ün?
Evet.
Aa, birbirlerini seviyorlar mı?
Arkadaşım hadi oturalım.
Hadi otursunlar bakalım. Masaya koy istersen, masada oyna onlarla. Otur sen de.
Oturmuyor bunda.
Oturmuyor mu? Bence otururlar canım.
Oturmuyor.
Bak oturdu. Ah, düzeltemedin mi? Dur deneyelim bakalım. Gel bakalım Lol bebek. Minel seni oturtamadı mı?
Ta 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 ta.
Bak oturdu.
Tamam kop.
Gül'ü de oturtalım mı Minel? Gül de oturdu. Bak çok tatlılar şimdi.
Ta ta ta.
Hadi oyna bakalım. Ah, Elsa da geldi. Elsa'nın arkadaşı mıydı o? Hmm, beraber mi oynayacaklar? Gül'ü düşürdü. Ağlıyor Gül. Minel. Minel, Gül ağlıyor. Alsana anneciğim.
Alacağım, bekle şunun kafasını kapıyorum.
Tamam, al Gül'ü çabuk, ağlıyor. Çok kızdı.
Masaya git.
Çok ağladı. Sarıl da ağlamasın. Yok bir şey de. Geçti kızım de.
Yapışıyor. Düştü bir kuzu.
Oy oy oy.
Yemek
Yemek mi yapacaksın Gül'e? Süt ver istersen.
yapmayacağım ya. Artık hoşmuş yemek.
Süt vereceksin mi?
Gel bakalım hadi sana köpeği.
Hadi bakalım süt besle Gül'e. Acık. Anneciğim ben çok acıktım. Karnım çok aç. Bana mama besle ne olur.
O zaman yat.
Tamam. Yatalak mı yeniliyor?
Evet.
Tamam, yatıyorum.
Zaten sonra doktor abla geç.
Tamam, çok acıktım ben. Süt de istiyorum.
Tamam sütümüz var burada.
Versene anneciğim sütü.
Önce başlayacağız bir üçten.
Tamam, ne besleyeceksin?
Önce
Muz istiyorum. Hadi muz istiyorum. Çok lezzetliymiş anneciğim, çok güzel.
buradaki
İstemiyorum, beğenmedim. İstemiyorum anne, verme bana. Burnumu bırak, istemiyorum. İstemiyorum.
kusuyor mu?
Kusacağım tabii, midem bulandı. Bak kustum işte, demiştim sana.
Tamam arabaya gidelim.
Tamam, gel buraya. Verme bir daha brokoli, sevmiyorum. İstemiyorum. <laughs> Çok çirkin.
Tamam.
Tamam annesi, verme sen de.
Tamam mı?
Ay nerede?
E, süt istiyorum ben, süt ver bana.
Tamam tamam.
Süt istiyorum.
Doktora. Allah. Kızım uyuyalım mı? He? Uyuyalım mı? Uyuyalım mı kızım?
Olur anneciğim, sütümü bitireyim uyuruz.
Tamam.
Çok güzelmiş. Bak sütü içtim bitirdim. Teşekkür ederim.
Hayır. İçlerinde
Doktor abla, doktor abla, ben çok hastayım. Benim boğazlarım çok acıyor. Bana ilaç ver, bana bak.
nereden istersin? Tam burada al.
Çok canım yanıyor. Ateşim var galiba. Muayene et beni.
Dışına bakmam lazım.
Çok yüksek ateşim.
Ben sana hemen ağzına bakayım.
Ağzıma da bak. Açıyorum ağzımı ama korkuyorum. <laughs> Korkuyorum çok. Korkuyorum çok. <laughs> Acıyor.
Tamam.
İğne yapma bana sakın.
Yapacağım.
Ama istemiyorum iğne, çok korkuyorum.
Hadi bakalım ben.
Bacağına mı yapacaksın? Nereye yapacaksın? Hadi poposuna yap iğneyi.
Dur, dur, dur.
Durdum, bekliyorum. Ama iğne önce yapmadın.
Dur, ben bunu sonra
<laughs> Çok korkuyorum.
keseceğim önce.
Tamam, bekliyorum. <laughs>
Tamam, kestim.
Tamam.
Tamam.
Acıtma, tamam mı? <laughs> Ağlayacağım ama acıtıyorsun. Çok acıyor, çok acıyor. Yapma, çok acıdı. <laughs>
Hemen bir
Çok acıyor doktor abla, çok acıyor.
elime yapışıyor. Bıraksana oğlum bak.
Ama çok acıdı.
Tamam bak, iyileşiyor.
İyileşti mi?
İyileşiyor.
Ama acıyor hala.
Dur dur. Ay, alır mısın?
Çok acıyor hala. <laughs> Poposuna mı yapacaksın? Aa, poposuna.
Hayır. İğneyi popuşuna yapma.
Aa, çok acıttı.
Bayıl.
<laughs> Bantını da yapıştır doktor abla.
Bayılcık yaptım ben.
Çok acıyor, kanıyor.
Hayır. Ne yapayım artık kanamasın. Sonra geri bana gel, sonra da
Ama çok acıttın.
ne yapayım artık ben annem beni böyle yaptı.
<laughs> Çok acıyor.
Yapıştırın.
Çok acıdı.
Tamam. Şimdi iğne bu. Ay, özür dilerim ablacığım.
Çok acıdı, çok acıdı. <laughs>
Bunu yapmayacağım.
Tamam, yapmadım.
Çok acıdı.
Bir daha.
Minelciğim, benim kulem daha güzel oldu. Sen yapamadın. Seninki küçücük oldu.
<laughs> Benim büyük oldu.
Hayır, benimki daha büyük oldu. Oh, yıkıldı kulen işte seninki. Ha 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 ha.
Görürsün sen ben ne yapıyorum.
Minel'in kulesi yıkıldı. Ha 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 ha. Benim kulem daha büyük, daha güzel oldu. Aa, inanmıyorum, benim kulemi yıktı. Hayır hayır, inanmıyorum. <laughs> Benim kulemi neden yıktın? Ya neden yıktın? Ben çok uğraşmıştım. Neden yıktın Minel? Beni çok üzdün. Yeniden yapalım kulelerimizi. Hadi uğraşalım.
Ben, sen, bak sen oraya ben, ben nasıl bir şey yapacağım.
Nasıl bir şey yapacaksın? Benim kulemi bozdun ama.
Tamam, yeni bir şey yapacağım.
Çok üzdün beni Minel.
Tamam arkadaşım. Şimdi bak, sana ne yapacağım ben.
Hadi yeniden yapalım, beraber yapalım.
Sen yapma, ben, ben çok kocaman bir şey yapacağım.
Neyi kocaman yapacaksın? Ev mi yapacaksın yoksa?
Hayır. Sürpriz yapacağım.
Sürpriz ne yapacaksın ya? Allah Allah. Öf ya, öf.
Diyeceğim ben.
Kulemi bozdu ya. Ben de seninkini bozacağım işte, görürsün. Yaptırtmayacağım sana kuleyi. Ha ha ha, bak bak. Bak, bozacağım işte, bozacağım. Yaptırtmayacağım kuleni sana. Ha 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 ha. <laughs> Ağla şimdi sen de işte. Oh sana olsun. Oh sana olsun. Oh sana olsun. Oh oh oh, sen benim kulemi yıktın. Ben de senin kuleni bozdum. Yapamayacaksın işte. Ha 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 ha.
<laughs>